Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Celaleyn tefsiri okumalarımıza devam ediyoruz. 69. sayfadayız. Âl-i İmrân suresini okuyoruz. Evet. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İn tuti'u. Eğer itaat ederseniz kime? Ellezine keferu. İnkar edenlere, kafirlere eğer itaat ederseniz ne hususunda? Fîmâ ye'muru bihi. Kendisiyle emredildiğiniz husus. Yani size emrettikleri hususta, size telkin ettikleri hususta eğer kafirlere uyarsanız, o da neydi kıymetliler? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da öldürüldüğü iddiası ortaya yayılmıştı. Münafıklar da haydi geri dönelim. İşte böyle hususlarda eğer kafirlere uyarsanız, bu münafıklara uyarsanız, yaruddukum, sizi çevirirler ilel küfr. Ala akabikum, topuklarınız üzere. Yani gerisin geriye dönersiniz. Fetenkalibu, ve dönmüş olursunuz. Hasirin, hüsrana uğrayanlar olarak dönmüş olursunuz. Belillahu mevlakum. Bel bilakis sizin yardımcınız Allah'tır. Nasirukum, yardımcınız. Ve huve Allah hayrun nasirin. Yardım edenlerin en hayırlısıdır. Fe ati'uhu. O zaman ne yapın? Allah'a itaat edin. Dunehum, onlara değil. Senulqi, yakında atacağız. Fi kulubillezine keferu. Kafirlerin kalbine atacağız. Kafirlerin neyi? Er-ru'be, korkuyu. Sükûnil ayni, aynın ile okunmuş. Daha ve zammiye, zammesiyle de okunmuş. O zaman zammeyle okununca ne oluyor? Keferu er-ru'be. Yani el-havfe, korkuyu yakında o kafirlerin kalbine atacağız. Fakat azemu, kafirler azmetmişlerdi, kastetmişlerdi. Neyden sonra? Ba'de irtihalihim, yani onlar gittikten sonra min Uhud'in, Uhud'dan sonra kastetmişlerdi. Neye? Alel avdi, dönmeye. Yani geri dönelim, bunların işini tamamen bitirelim demişlerdi orada. Daha vestisalil müslimine, Müslümanları yok etmeye kastetmişlerdi. Tam geri döneceklerdi. Feru'ibu, korkutuldular. Velem yerci'u, dönemediler. Ne sebebiyle dönemediler? Bima eşraku, şirk koşmaları sebebiyle, ortak koşmaları. Yani bir sebebi işrakihim, ortak koşmaları sebebiyle ve billahi Allah'a. Neyi ortak koşmaları? Ma ol şey ki lem yunezzil bihi. O şeyi indirmemişti Allahu Teala sultanı bir hüccet olarak. Yani hücceten ala ibadetihi. Kendisine ibadet üzere delil olarak Allah'ın emretmediği, indirmediği bir şeye ibadet ettikleri için. Ve huvel asnamu, o da putlardır. İşte onların kalplerine korku gelmesinin sebebi, geri dönememelerinin sebebi putları tapıyor olmalarıydı. Evet. Ve me'vahumun nar. Onların varacağı yer Ateştir, cehennemdir. Ve bi'se mesvel zalimin. Mesve yani me've. Zalimlerin, o kafirlerin varacakları yer ne kötü yerdir. El kafirine hiye. Kafirlerin varacakları. Evet. Ve lekad sadakakum sizin için yerine getirdi. Yani size yerine getirdi. Allahu Allah neyi vaadehu vaadini Allahu Teala yerine getirdi size vermiş olduğu vaadi. Yaküm bin nasri size yardım ile vermiş olduğu vaadini Allahu Teala yerine getirdi. Ne zamanda iz o vakit ki husunehum siz onları ne yapıyordunuz? Kesip biçiyordunuz. Taktulunehum onları öldürüyordunuz. Bir izni Allah'ın izniyle bir iradeti iradesiyle. Evet, ne oldu? Uhud'da Müslümanlar Allah'ın izniyle zafere gidiyorlardı. Hatta ta ki izâ feşiltum siz bir bezginlik gösterene kadar, yani cebentum korkana kadar anil kitali savaştan ve tenaza'tum çekişene kadar ihtileftum ihtilaf edene kadar ne hususunda fil emri emir husus. Yani emrin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın emrine muhalefet etmenizden dolayı ta ki o zamana kadar ne zaman ki emre muhalefet edildi yani o zafer hezimete döndü. Neyle olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emri? Bil mukami fi sefhil cebeli. Dağın düzlüğünde durmaları emrine bir rami okçulara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada okçulara ne demişti? Ne olursa olsun Ayneyn tepesini terk etmeyin. Ne zaman ki baktılar okçular aşağıda Müslümanlar bir zahirde bir zafere ulaştılar. Hemen aralarına bir çekişme girdi. Fakale ba'dukum bazınız dediniz ki ne de bu hadi gidelim. Fakat nusira ashabuna yani bizim ashabımız bizim arkadaşlarımız yardım olundu. Bakın dedi herkes gidiyor. Kafirler kaçıyor. Ne yapalım? Ganimeti kaçırmayalım. Ba'dukum bazınız da dedi ki la nuhalifu emran nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın emrine muhalefet etmeye. Vaseytum emrahu. Allah Resulü'nün işine, emrine isyan ettiniz. Fetaraktumul merkeze. Merkezi terk ettiniz. Yani Ayneyn tepesini. Niçin? Li talebil ganimeti. Ganimet için. Neden sonra? Min ba'di ma erakumullahu. Allahu Teala size gösterdikten sonra. Neyi? Ma tuhibbun. Sevdiğiniz şeyleri Allahu Teala size gösterdikten sonra. Yani minen nasri yardımı. Ve cevabı izanın cevabı delle aleyh ma kablehu. Bundan önceki yani mana ona delalet eder. Yani mena'kum nasrahu. Allahu Teala size ne yaptı?
Sizden yardımı men etti öyle. Minkum sizden vardır. Men yuridu dünyayı isteyenler vardır. Fetarakel merkezi terk ederek ganimeti ganimet. Ve minkum men yuridul ahire. Sizden bir de ahireti isteyenler vardır. Fethebete bihi ve bunun sebebiyle sabit kaldılar yerlerinde. Hatta kutile ta ki şehit edilene kadar. Kim gibi? Abdullah İbni Cübeyr ve ashabi. Abdullah İbni Cübeyr ve ashabı gibi. Abdullah İbni Cübeyr Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu Ayneyn tepesine amir olarak, komutan olarak koymuştu. Masarafakum, Allahu Teala sizi döndürdü. Atfun ala cevabı iza el mukadder. Mukadder olan izanın cevabının üzerine atıftır. Yani Allahu Teala sizi yardımından men etti. Sümme sarafakum, sonra sizi çevirdi. Raddekum, sizi çevirdi. Neyle? Bil hezimeti, hezimet ile anhum kafirler. El küffari, kafirlerden sizi çevirdi. Yani kafirlerden kaçtınız. Niçin? Liyebteliyekum, imtihan etsin için. Yemtehinekum, olasınız diye ki ve yuzhiral muhlisu, yani samimi olanlar ayrılsın min gayrihi, samimi olmayanlardan diğerlerinden. Evet. Ve lekad afa ankum, muhakkak ki siz affedin. Allah-u Teala sizden affetti. Neyi? Ma irtekebmuhu, o yapmış olduğu şeyleri. Vallahu Allah zu fadlin alel müminin, müminlere karşı son derece ikram sahibidir bil afi, af ile. Evet kıymetler, yani bu Ayneyn tepesinde yaşananlar çok takdire şayan, çok ibretlik meselelerdir. Yani sahabi aralarında bu meseleyi bir daha konuşmamışlar diye. Onun için Ayneyn tepesinde tepeyi terk edip ganimete giden sahabiler, onların isimlerinden bahsetmez bile İslam tarihi. Yani bu şekilde Müslümanlar birbirinden her zaman gıybetten, dedikodudan uzak kalmışlar. Bize yakışan da odur zaten. Yani oradan sonra, o mevzudan sonra kimse onları bir şeyle yaftalamamış. Yani. Uzkuru, hatırlayın, yad edin, iz o vakit ki tusaidune, uzaklaşıyordunuz. Tubaidune fil ardi haribin. Yani kaçışarak yeryüzünde uzaklaşıyordunuz. Ve la telvune, yani tuarricune, dönmüyordunuz. Ala ahadin, hiç kimse dönmüyordu. Ve rasulü yed'ukum, halbuki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ise çağırıyordu. Fi uhrakum, arkanızdan size sesleniyordu. Ey min veraykum, arkanızdan. Yekulu, şöyle diyordu. İleyye ibadallah. Ey Allah'ın kulları toplanın, bana doğru gelin, dağılmayın diye Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ise sesleniyor.
İşte böyle olunca fe esâbekum, Allah-u Teala size isabet ettirdi. Fe cezâküm, yani Allah-u Teala sizi cezalandırdı. Neyle? Gammen, bir keder ile. El hezimet, hezimet ile. Evet. Ne üzerine? Bir gammin, bir gam üzerine. Burada bay sebebi yapmış, aşağıda ala manasını ver. Ben ala manası. Şöyle de diyebiliriz. Gammen hezimet sebebiyle, hezimetle sizi cezalandırdı. Ne sebebiyle hezimetle cezalandırdı? Bir gammin, yani sizde bir gam vermeniz sebebiyle. Sebebi gammikum bir rasuli. Allah Resulüne bir sizde gam vermeniz sebebiyle bil muhalefeti, ona muhalefet etmek. Fakile denildi ki elbav bir mana ala. Ba nedir? Ala manasındadır. O zaman mana ne olur? Yani da'afen ala gammin. Ne oldu? Sizin kederinizin üzerine keder arttı. Fevtil ganimeti. Ganimeti de şey bir derim. Da'afen ala gammi fevtil ganimeti. Yani ganimeti kaybetmek gammı üzerine gammınız arttı. Niye? Hezimete uğramakla. Niçin böyle oldu? Likey keyla olmasın için ya da mutallakun bi afa. Afaya mutallaktır. Ev ya da bi esabekum esabekum. O zaman şöyle mana veririz. Afa ankum, Allahu Teala sizden affetti. Niçin? Likey tahzenu, üzülmeyin diye. Esabekume eğer isabet ettirirsek o zaman ba harf, lam harfi cerini eğer biz esabekum ile mutallak ettirirsek o zaman buradaki fa zaide olur. O zaman ne deriz? Likey tahzenu. Ne yapın? Hüzünlenin diye. Allahu Teala sizi cezalandırdı. Ne üzerine? Ala ma fatekum, kaybettikleriniz üzere minel ganimeti, ganimet. Evet. Bir daha tekrarlayalım. Ba ile, yani bu özür dilerim, lam harfi cerini eğer afa fiiliyle taalluk yaparsak o zaman buradaki la'ya biz zait demeyiz. Ne deriz? Likey la tahzenu ala ma fatekum. Allahu Teala sizi affetti. Niçin? O kaybetmiş olduğunuz ganimet hususunda hüzünlenmeyin diye. Eğer bunu esabekum fiiline mutallak edersek o zaman la'yı zait diyoruz. Key ne yapın? Üzülün diye likey tahzenu ala ma fatekum, kaybettikleri üzülün diye denir. Sıkıntı yok. Ve la daha ve la ma asabekum, daha Allahu Teala ne yapmadı? Ve la ma asabekum ve la ol bir şekilde ma asabekum, yani size isabet eden şeylere minel katli vel hezimeti. Burada gene la ne olmuş olur? Zait olur. Eğer biz ne dersek burada aynı manayı veriyoruz.
Eğer afaya bunu mutalik yaparsak ve ma asabekum, size isabet edenlere üzülmeyin diye, cezaukuma eğer atfedersek bu harfi cer oraya mutalik dersek o zaman ve la ma asabekum, sizlere isabet edene üzülün diye olur. El katl ve lezimeti. Vallahu habirun bima ta'melun. Allahu Teala sizin yaptıklarınızı bilecek kalmış oldu. Elhamdülillah. Evet.